Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Allah gönlünüze göre versin her şeyi. Hakkımızda hayırlısı olsun. Bugünkü örgü anlatımımda yeni model bir patik yaptım. Onun yapılışını sizlerle paylaşacağım. Patiğimi yapmak için gördüğünüz gibi 3 tane rengim var. 3 numarada şişim var arkadaşlar. Bu modeli az kalan iplerinizle de değerlendirebilir. Onlarla da yapabilirsiniz. Önce yeşil ipimizle başlayacağız patiğimize. Şöyle göstereyim patiğimi. Şu şekilde bir model yaptım arkadaşlar. Dikişsiz yine taban yaptık. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Bu benim el ölçülerime göre yine 37-38 numaralara uyarlandı. Sizler daha büyük ve küçük yapmak isterseniz sayıları eksiltir, çoğaltabilirsiniz. Şimdi ben şişime 60 ilmek atarak başladım. Şöyle biraz uzunca bırakıyorum ipimi, 60 ilmek atacağım şişime. Ben boynumda ördüğüm için böyle başlıyorum. Sizler nasıl başlıyorsanız 60 ilmek şişinize atın. Eliniz sıkı, ipiniz ince ise 65 de atabilirsiniz. Ben böyle 60 ilmeğe tamamlayıp geliyorum. 60 ilmek attım şişime, bir ters bir düz olarak lastik öreceğiz. Şu şekilde ilk ilmeğimi örmeden alıp ikinciyi ters ördüm, üçüncüyü düz örüyorum. Bir ters bir düz devam ediyorum. Bir ters bir düz olarak 8 sıra örmüşüm öbür patiğimi arkadaşlar. Bir ters bir düz olarak 8 sıra örüp geliyorum. Bir ters bir düz olarak lastiğimi tamamladım. Modele geçiyorum. Beyaz ipimi bağladım. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum.
Bir ilmek örmeden geçiyorum. Sonra bir ilmekten 3 ilmek yapıyorum. Bir ördüm, bir üstüne attım. Bir ilmek ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek yaptım. Sonra bir ilmeği örmeden şişime alıyorum. Tekrar aynı şekilde bir ördüm, bir üzerine attım şişimi, bir daha ördüm. Bir ilmekten 3 ilmek yaptım. Bir ilmek yine şişime örmeden alıyorum. Tekrar aynı şekilde 3 ilmek yapıyorum bir ilmekten. Sıra sonuna kadar böyle devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Bir ilmek kaldı. Onu da yine örmeden şişime aldım. Kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp bu ilmeği yine şişime alıyorum. 3 tane ilmeği üçünü birlikte örüyorum. Yine bu örmeden geçtiğim ilmeği şişime alıyorum. 3 tane ilmeği üçünü birlikte örüyorum. Modelim böyle. Bunu sıra sonuna kadar aynı devam ediyorum. Örmeden geçtiğim yeşil ilmekleri örmeden geçiyorum. Beyazları hepsini birlikte örüyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Şimdi burada modelim tamamlandı. Yeşil ipimle devam ediyorum. Bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Ama 24 ilmek örüp ortada 6 artırma yapacağım.
24 ilmek örüyorum. 24 ilmek ördüm. Bir artırıyorum. 2 ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. Burada 3 tane artırdım. 3 daha artıracağım. 6 artırma yapıyorum bu şişimde. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26 kalmış bu tarafta arkadaşlar. Siz burada 25 örün. 25'ten sonra artırmayı geçin. Şimdi ben devam örüyorum. Sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Düzünde de düz olarak öreceğim. 2 sıra örüp yine artırma yapacağım. Düzüne geldim. İlk ilmeği örmeden alıp bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Düzünde düz olarak ördüm, tersinde ters olarak örüyorum. Şimdi 26 ilmek ördüm. Burada 2 artırma yapacağım. Şöyle bir artırdım. 2 ilmek örüyorum. Bir artırma daha yapıyorum. Şu taraftan sayıyorum. 26 ilmek kalana kadar ortadaki ilmekleri örüyorum. Şuraya kadar 26 ilmek var. Burada 4 ilmek var. Şimdi birini örüyorum. Bir artırıyorum. 3 ilmek örüyorum. Bir artırma daha yapıyorum. Diğer ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak örüp düzünde de düz olarak örüyorum. İpim de siyah gibi görünüyor arkadaşlar ama bu ceviz yeşili, koyu yeşil. Düzünde düz, tersinde ters olarak ördüm. Şimdi bir sıra daha tersinden ters örüp düzünden düz örüp geliyorum. Yine üçüncü sıramda artırma yapacağım.
Şöyle sayıyorum arkadaşlar. Modelden sonra 2, 4, 6. sırada yine artırma yapıyorum. 26 ilmek ördüm. Bir artırdım. 3 ilmek ördüm, bir artırdım. Şimdi bu tarafta da aynı işlemi yapacağım. 26 ilmeği sayacağım. Yine 3 ilmek kalınca 26'ya artırma yapacağım. 29. ilmekte artırmaya başlayacağım. 2 tane o tarafta da artıracağım. Bu tarafta 29 ilmek kaldı. Bir artırdım. 3 ilmek örüp bir artırma daha yapıyorum. Bu sıramı da sıra sonuna kadar örüp bir sırada düzünden örüyorum. Tekrar modele geçiyorum. Sıralarımı tamamlayıp geliyorum. Şu beyazdan sonra sayıyorum. 2, 4, 6, 7. sırada yine modeli yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi pembeyle modeli yapacağım. Beyaz ipimi şu şekilde tutturuyorum. Beyaz pembeyle de şöyle bir ilmek ördüm. Beyazı da tutturdum. Bir dahaki modelde yukarı götüreceğim ipimi. Şimdi yine bir ilmek örmeden alıyorum. Öbür ilmeği bir örüyorum. Bir şişimin üzerine atıp bir daha örüyorum. 3 ilmek yapıyorum. Tekrar bir ilmek örmeden alıyorum. Bir ilmekten 3 ilmek yapıyorum. Tekrar bir ilmek örmeden şişime alıyorum. Bir ilmek örüyorum. Bir ilmek şişime atıp bir daha örüyorum. 3 ilmek yapıyorum. Bu sıramı böyle tamamlıyorum yine. Sıramı tamamladım. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmeği ters örüyorum. Tekrar 3 tane ilmek yapmıştık bir ilmekten, onların üçünü birlikte örüyorum. Yine örmeden geçtiğimizi şişime örmeden alıyorum. Tekrar 3 ilmeği bir ilmek yapıyorum. Üçünü birlikte örüyorum. Yine bir ilmeği örmeden şişime alıyorum.
Bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Pembeyle modelimi tamamladım arkadaşlar. Şöyle anlatayım artık geri kalanını yerine patiğimin burada tersinde ters olarak örüyoruz. 28 ilmek örüp yine bir artırıyorum. 2 ilmek örüp bir artırıyorum. Bu tarafta 28 ilmek kalınca yine aynı işlemi yapıyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmek örüp bir artırıyorum. Sonra bu sıramda dördüncü sırada yine şöyle şuralarda aynı şekilde 28 ilmek örüp yine aynı bir artırıp 2 örüyorum, bir artırıp 2 örüyorum. Bu tarafta da aynı şekilde. Sonra 6 sıra ördükten sonra beyaz modeli yapıyorum. Beyaz modelde de yine 4 artırma yapıyorum. 2 bu tarafta, 2 bu tarafta. En son şu sıramda da artırıyorum. Benim patiğimde toplamda 90 ilmek vardı. 90 ilmeğe tamamladıktan sonra artırma yapmıyorum. 3 sıra haroşa örüp taban yapımına geçiyorum. Bu beyaz modeli yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 sıra örüyorum. Sonra 3 sırada haroşa örüyorum arkadaşlar. Şöyle yakından ekran resmi çekip yapabilirsiniz. Çünkü videolar çok uzun oluyor. Hepsini bu şekilde anlatamıyorum. Anlattığım gibi yaparsanız ayağınıza uygun bir patik olacaktır. Şimdi ben artık tabana kadar örmeye devam ediyorum. Patiğimin sıralarını tamamladım. Tabana geçiyorum arkadaşlar. Patiğimizi şöyle anlatayım. 60 ilmekle başladık. Lastikten sonra modeli kurduk. Modeli kurduktan sonra bu arada 6 tane, şurada 6 tane artırma yaptık. Sonra 2, sonra 2, 10 tane burada artırdık. Sonra bu modeli kurduktan sonra yine 2 burada, 2 burada artırdık. Bir daha 2 burada, 2 burada artırdık. Bu modeli kurduktan sonra yine aynı 2 burada, 2 burada 30 tane artırma yaptım arkadaşlar. 60 ilmekle başladım. 90 ilmek var patiğimde. Sizlerin eli sıkıysa, ipiniz ince ise daha fazla da artırma yapabilirsiniz. Ben şimdi tavana geçiyorum. 40 ilmek ördüm arkadaşlar. 40 ilmekten sonra tabana başlıyorum. 10 ilmek kalıyor ortada. 10 ilmeği de 8 ilmek yapıyorum. 2 tane birlikte örüp ben bir sıra ördüm. Şimdi devam ediyorum.
2, 4, 6, 7, 8 ilmekle devam ediyorum. 8 ile 9'u beraber örüyorum. Geri dönüyorum. İlk başlarken 10'du. Sonra 8'e düşürdüm. 2 tane burada, 2 tane burada eksilterek şimdi devam ediyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. 8. ilmeğe gelince ikisini birlikte örüyorum. Kenarındakiyle geri dönüyorum. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. 8. ilmeğe kadar örüyorum. Yine 8. ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp diğerlerini yine ters olarak örüyoruz burada. Bütün ilmekleri artık. 8. ilmeğe kadar ördüm. 8. ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Geri döndüm. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Bu 8. ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. Geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar şişlerimde 10 ilmek kalana kadar 10 burada 10 burada kalana kadar devam örüyorum. 10 ilmek kalınca bir eksiltiyorum, 7 ilmeğe düşürüyorum. Burayı 7 ilmekle topuğa devam ediyorum. Böyle devam edip topuğa kadar örüyorum. Topuğa geldim arkadaşlar. Birer ilmek kaldı şişlerimde. Bu bir ilmeği de ikisini birlikte örüyorum. Hemen kenarından ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Çıkarttığım ilmekle de kenarındakini birlikte örüyorum. Buradaki bir ilmeğimi de ikisini birlikte örüp tekrar ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp örüyorum. Yine ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum.
Buradan da ilmek çıkartıp geri dönüp çıkarttım ilmekle ikisini birlikte örüyorum. Bunu beyaza kadar devam ediyorum. Beyaz modele geldim. Şimdi burada yine modeli uyguluyorum. Çıkarttım ilmekle kenarındakini birlikte ördüm. Bir model yapıyorum. Modelimi yaptım. Şimdi yeşille devam edeceğim arkadaşlar. Yeşile bitince yine sıralarım bitince pembeyle model yapıp tekrar yeşille devam ediyorum. Buraya kadar 6 ilmekle devam ediyorum. 7 ilmekti. 6'ya düşürdüm. Buradan sonra beyaza gelene kadar 5 ilmeğe düşürüyorum. Sonra lastikte 4 ilmekle devam ediyorum. Topuğu da yaptım arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Tabanı 8 ilmekle devam ettik burada. Beyaza gelene kadar 8 ilmekle devam ettim. Burada yeşilde bir eksilttim. 7'ye düşürdüm. Sonra bu yeşilde bir eksilttim. Bu yeşilde bir eksilttim. 3 tane eksilttim. 4 ilmek var şişimde. Modelleri de uyguladım. Şimdi lastiğe başladım. Bir ters bir düz olarak yine bu çıkarttığım ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Bir sıra daha örüp patiğimi bitiriyorum. Lastiği de tamamladım. Bitiriyorum artık. Şöyle iki ilmeği birlikte örüp ördüğüm ilmeği geri şişime takıp tekrar aynı şekilde ikisini birlikte örüyorum.
Buradan son ilmeği çıkarıp geri dönüyorum. İkisini birlikte örüp ipimi kesip çektiriyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlık, mutluluk, huzur sizinle olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.